Merhaba değerli GemlikLife takipçileri. Yeni bir programda, yeni bir konuğumuzla karşınızdayız. Benim ilk programım ve ilk konuğum Azi Güzellik Salonu güzellik uzmanı Özlem Karademir konuğumuz. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii ki. Ee, Özlem Karademir, otuz altı yaşındayım. İki çocuk annesiyim. on seneye aşkındır bu meslek e, sektör içerisindeyim. E, dokuz on sene başka firmalarda çalıştım. Son iki senedir de Gemlik'te Azi Güzellik Salonu'nu kendim işletiyorum. E, Orhan Gazi şubemizi açtık çok yakın bir süre içerisinde. İki şubeyle meslek hayatıma devam ediyorum.
Peki bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
E, bu işi yapmaya yaklaşık on seneyi aşkın oldu başlayalı ve birdenbire olan bir şey, bilinçli olan bir şey değil aslında. Tesadüfen girdiğim bir meslek oldu. Ee, İlk çocuğum okula başladığı zaman evde oturmamak için çeşitli kurslara gittim. Sertifikalarımı aldım. Ondan sonra yavaş yavaş ilerleyerek bu noktaya kadar geldim. Aslında hani planlı programlı bir meslek seçimi değildi. Tesadüfler beni bu noktaya getirdi. E, Gayet memnunum, mesleğimi severek yapıyorum. Gayet de bu mesleği seçtiğime hiç pişman olmadım. Güzel.
Meslekte sevmediğiniz yönler neler peki?
Ya meslekte sevmediğim yönden çok e, severek yaptığım için sevmediğim yönlerini pek görmüyorum. E tabii ki oluyor. Her meslekte ufak tefek e, sevmediğiniz yönler oluyor ama sevdiğiniz zaman e, sevmedikleriniz de kapanıp gidiyor.
Peki bu tür güzellik salonlarında nasıl uygulamalar yapılıyor?
E, güzellik salonlarında şimdi o kadar çok yaygınlaştı ki mes- e, sektör o kadar gelişti ki artık herkes e, kolaylıkla o güzellik salonlarına gidebilir. Nasıl gidebilir? Tabii ki uzmanları iyi tanıyarak, iyi araştırarak gitmesi gereken, gereken yerlerdir. Epilasyon, lazer epilasyon, işte cilt bakımı, cilt tedavileri, bölgesel incelme, kalıcı makyaj gibi uygulamalar yapıyoruz. Lazer epilasyon en çok yaygın yapılan işlemlerdir güzellik salonlarında. Herkesin yaptırması gereken bir işlem diye düşünüyorum. Ben bir bayan için çok rahatlık, çok konforlu bir uygulama. Cilt bakımı yine öyle. İnsanın kendine bakması, kadın erkek ayırmadan cildine özen göstermesi. Bir sorun, cildindeki sorun oluşmadan onun önüne geçmesi gerekir. Oluşan bir şeyi yok etmek Daha zordur. Oluşmadan önüne geçmek daha kolaydır. Onun için kişisel bakıma, cilt bakımına, vücut bakımına e, özen gösterilmesi gerekir.
Siz peki hangi model makineleri kullanıyorsunuz?
Lazer epilasyonda biz diyot lazeri kullanıyoruz. Diyot lazer e, her türlü kıl yapısına ve her türlü ten rengine uygun olarak kullanılan bir cihaz olduğu için biz bunu tercih ettik. E, kullanılan dört çeşit cihaz vardır e, lazer epilasyonda. Bunların e, bir tanesi fotoepilasyon denilen bir cihazdır. O kıl kökünü sadece uyutmaya yarayan bir sistemdir. E, Alex ve diyot gerçek lazer ışığı olduğu için kıl kökünü tamamen yok eden bir sistemdir. Biz diyotu tercih ettik. Diyot e, her türlü kıl yapısında kullanıldığı için biz onu kullanmayı daha doğru buldum ben. E, kendi meslek deneyimime dayanarak. Alex kullanılabilen bir cihazdır ama siyah kıl, beyaz ten ister. Herkes siyah kıllı veya <laughs> beyaz tenli olmadığı için e, diyot lazer benim için en uygun cihazdı.
Peki bu yapılan uygulamalar sonrasında herhangi bir şikayet geldi mi size? Bir sağlık sorunu oluştu mu?
Ya e, bize çok böyle sorular geliyor. Lazer epilasyonun insanlar vücudunda herhangi bir rahatsızlığı tetiklemesi veya bir rahatsızlığa neden olması mümkün değil. Ama tabii ki riskleri var. Ne gibi? Düzgün bir yerde yapılmazsa, düzgün kişiler yapmazsa, doğru uygulama yapmazsa yanabilirsiniz, e, uyuyan tüyleriniz uyanabilir, e, daha tüylerimden kurtulayım derken daha fazla tüylenmiş olabilirsiniz. E, doğru işlemi yapmak önemli. E, bunu seçerken de yaptıracak kişinin iyi araştırması gerekiyor.
Peki bu yaptığınız lazer epilasyon kaç seansta oluşuyor?
Ortalama bir seans aralığı verirsek, vücut olarak konuşuyorum. Vücut bölgesinde sekiz on seans en az girilmesi gerekiyor.
Kesin bitiyor mu peki?
Ya tabii ki kesin bitiyor derken yüzde yüz hiçbir şeyin garantisi olmadığı gibi biz de yüzde yüz garanti veremiyoruz. yüzde seksen oranında tüylerinizin biteceğini söylüyoruz. Kalan yüzde yirmilik kısım da sizi rahatsız etmeyecek şekilde tüy şeklinde kalıyor.
Hep lazerden konuştuk. Peki zayıflama ile ilgili ne tür uygulamalar yapıyorsunuz?
E, zayıflamayı demeyelim, biz zayıflatmıyoruz. Biz bölgesel olarak inceltiyoruz. Ee, özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Yanlış anlaşılıyor çünkü. Biz kilo da verdirmiyoruz. Biz diyet de uygulamıyoruz. Çünkü diyet e, listesi vermek bizim işimiz değil. Onlar diyetisyenlerin işi. Biz sadece diyet yapıp zayıflayıp bölgesel olarak e, veremediği yağları biz makinelerle eritiyoruz. İşte basen bölgesi, göbek bölgesi, sırt bölgesi, kol bölgesi gibi yerlerde uygulanabiliyor. Birçok bölgesel incelme yöntemi var. Biz soğuk lipoliz ve kavitasyon kullanıyoruz. Bunu da pasif jimnastikle de destekliyoruz.
Peki cilt bakımı hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Cilt bakımı hakkında neler söyleyebilirim? Cilt bakımı herkesin ilk önce kendi cildine bakması gerekiyor. En azından temizliğini düzgün yapması gerekiyor. Onun için e, Daha derinlemesine bir bakım istiyorsa mutlaka uzman yardımıyla yapması gerekiyor. Kendi evinde yaptığı yöntemler cildi derinlemesine temizlemez.
Son soru olarak güzellik uzmanlığını seçmek isteyenlere neler önerirsiniz?
Ee, severek yapacaklarsa güzel bir meslek.
Peki Özlem Hanım, Azi Güzellik Salonu hakkında bilgi almak isteyen izleyicilerimiz size nasıl ulaşırlar?
Ee, nasıl ulaşırlar? Gemlik'te İstiklal Caddesi'nde e, salonumuz hizmet vermekte. E, Facebook adresimiz, Instagram adresimiz bulunmakta. Oralarda telefon numaralarımız mevcut. Ee, Orhan Gazi'de açtığımız şubemiz de aynı şekilde e, yaklaşık bir aydır hizmette. E, oranın da internet sitemizde olsun, Facebook ve Instagram adresimizde olsun telefon numaraları, adreslerimiz mevcuttur.
Vakit ayırdığınız için ve bizleri güzellik uzmanlığı konusunda bilgilendirdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle beni ağırladığınız için, misafirperverliğiniz için Gemliklife ve Gemliklife ailesine ben de çok teşekkür ederim.
Öncelikle ev, bize bu programda sponsorluk yaptığı için Evseren Alışveriş Merkezlerine ve bizi izledikleri için Gemliklife takipçilerine çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.